Herkese yeni videodan selamlar. Bu ilk sesli videomuz. Bugün buğday tarlalarını inceliyoruz. 7 Kasım'da ektiğimiz buğdaylar ilaç ve gübresi atıldı. Şu anda buğday bu durumda. Kıraç bir arazide burası. Zaten sulu arazi bölgemizde hiç yok. Buğdaylar güzel. Güzel kardeşleme yapmış. Bir kökten. Şu şekilde. Buğdayımızın cinsi Adagio dekara 25 dönüme 25 kilo falan ekildi. Bu sene yağıştan dolayı bölgede çoğu kişi buğday ekimini geç yaptı. Aralık ayında, Kasım ayında. Ama buğday çamurdan ötürü seyrek bitti. Biz kuru kuruya ektik. 7 Kasım ekiliş. Yaklaşık bir ay önce gübresini attık. Bir hafta önce de ot ilacını attık. Sulu gübre uygulamasını yaptık. Buğdayımız bu şekilde. İnşallah güzel verimler almayı umut ediyoruz. Havalar ısınırsa buğdaylar güzel gidecek ama şu anda hava soğuğa çekti. 2 gündür don oluyor. Buğday güzelleşecek. Hava ısınsa yerinden daha da yükselir yani. Şu anda ayakkabımı gömebiliyor ama daha da yükselir. Bu videomuz böyle kısa olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.